1A ve 2A grubu elementleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? S bloğunda bulunurlar. Şimdi 1A'da bulunan elementlerin hepsi S üzeri 1 ile biter elektron dizilimi. 2A'da bulunanlar da S üzeri 2 ile biter. Dolayısıyla tamamı S ile bittiği için 1A ve 2A S bloğundadır. Doğru. Tamamı metaldir diyor ancak bu yanlış. Çünkü diyelim ki şurası 1A olsun. Burası 1A. Şurası da 2A olsun. 2A. 1A grubundaki ilk element olan hidrojen bir metal değildir. Bir ametaldir. Ametaldir. Geri kalan elementler, geri kalanın tamamı yani şurada 1A ve 2A'daki tamamı hidrojen hariç metaldir. Metaldir. Ancak hidrojen tamamının metal olmasını burada bozar. Dolayısıyla tamam metal değildir. Valans elektronlarının bulunduğu orbitaller küreseldir. Valans elektronlar yani değerlik orbitaller son orbitallerinde burada bulunuyor. Ve bunlar S orbitali olduğu için ve S orbitali de küresel şekilde olduğu için bu doğrudur. Dolayısıyla cevap da 1 ve 3 C şıkkıdır. Periyodik sistem kesitinde gösterilen elementlerle ilgili verilen aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? X ve T aynı periyottadır. Aynı periyotta olanlar aynı yatay sıradadır ve X ve T aynı yatay sırada, aynı periyotta doğru. Z yarı metaldir diyor. Z'nin bulunduğu ikinci periyot 3A grubundaki bu ilk element bordur ve bor bir yarı metaldir. Bu doğru. K'nın temel hal elektron dizilimi 2p6 ile sonlanır. Şimdi K ikinci periyot 8A grubu elementi ve dizilimini yazdığımız zaman 1s2, 2s2, 2p6 şeklindedir. Dolayısıyla 2p6 ile sonlanır. Doğru. X ve Y aralarında alaşım yapar. X ve Y ikisi de metaldir. İkisi de metal olduğu için metaller kendi arasında alaşım oluştururlar. Doğru. X ve K oda koşullarında homojen karışır diyor. Şimdi X bir metal, K ise bir soygaz. Metalle bu soygaz birbiriyle homojen değil, heterojen bir karışım oluşturacaktır. Dolayısıyla cevap burada yanlış olarak E şıkkıdır. Periyodik sistemin 7A grubunda bulunan elementlerle ilgili aşağıdaki özelliklerden hangisi yanlıştır? Şimdi periyodik sistemin 7A grubu, şurası periyodik sistemin 3A'dan sonra olan gruplar olsun. 3A, 4A, 5A, 6A, 7A, şurası da 8A olsun. Yani şu kesit şurası 7A grubu. 7A grubunun ilk elementi flordur. Daha sonra klor, brom, iyot diye gider. Ve dizilimini yapacak olursak mesela florun dizilimini yapalım. Flor 9, 1S2, 2S2, 2P5 şeklindedir. Kloru yapsak klorun dizilimi 17'ye göre 3S2, 3P5 ile biter. Bromun dizilimi aynı şekilde yani S ve P ile bitiyor. Baş kuantum sayıları aynı olarak SP, S2, P5 şeklinde bitiyor. S2, P5. Dolayısıyla A şıkkı bu anlamda doğrudur.
Doğada iki atomlu moleküler halinde bulunurlar. Doğru. Flor mesela doğada F2, klor Cl2, brom Br2, iyot I2 şeklinde bulunur. Moleküler yapıdadır. İki atomlu. Doğru. Elementler temel halde küresel simetri özelliği göstermez. Son orbitalleri yarı dolu veya tam dolu olmadığı için küresel simetri özelliği göstermezler. Gruptaki tüm elementler oda koşullarında gaz fazındadır diyor. Bu yanlış. Çünkü flor ve klor evet gaz fazında ancak brom sıvı fazladır. İyot katı fazladır. Dolayısıyla D yanlıştır. Bileşiklerinde genellikle 7A'dakiler bir elektron alarak soy gaz düzenine geçecekleri için eksi bir değerlik genellikle alırlar. Periyodik sistemde yerleri belirtilen elementlerle ilgili hangisi doğrudur? X toprak alkali metalidir diyor. X 1A grubunda bulunuyor ve 1A grubunun ismi alkali metallerdir. Alkali metaller. Dolayısıyla bu yanlış. Toprak alkali metaller 2A grubu yani şurada bulunan elementlerdir. Y'nin atom numarası 23'tür diyor. Şimdi burada Z'nin atom numarası 2, daha sonraki soygazın 10, daha sonra 18. 18'den sonra 19 burası 20. Y de bu durumda 21'dir. 23 değil 21 olacak. Bu da yanlış. Z P bloğunda bulunan bir elementtir. Z helyumdur. Atom numarası 2'dir ve dizilimi 1S2 olduğu için S bloğunda yer alır. P bloğunda yer almaz. P bloğu şuradaki elementlerdir. Şuradaki elementler P bloğu elementleridir. Helyum bir P bloğu elementi değildir. Dolayısıyla bu da yanlış. T 3. periyot halojendir. Şimdi birinci periyot ilk yatay sıra birinci periyot, sonra ikinci periyot, burası üçüncü periyot. Halojenler de 7A grubu elementleridir. O da şurası. Peki üçüncü periyot bir halojeni doğru T için. Bu doğrudur. Q elementi aktinitler grubundadır. Aktinitler bir alttaki şuradaki gruptur. Q lantanitler grubunda bulunur. Q aynı zamanda lantandır. Lantanitler grubunda bulunur. E şıkkı da yanlıştır. Aşağıdakilerden hangisi F bloğu elementleri için yanlıştır? F bloğu periyodik sistemin alt tarafında bulunan iki tane yatay sıradan oluşan bloktur. Bu elementlerin son orbitalleri F orbitali olduğu için F bloğu elementleridir. İki sıradan oluşur, doğru. Birinci sıra 6. periyoda, ikinci sıra 7. periyoda karşılık gelir. Burada 6. periyottaki ilk element lantandır, o yüzden lantanitler denir. 7. periyottaki ilk element aktinyumdur, o yüzden aktinitler denir. Doğru. İç geçiş elementleri olarak da F bloğu adlandırılır, doğru. Bileşiklerinde genellikle 3 eksi değerlik alır diyor ancak bu yanlış. 6. periyot ve 7. periyotta bulunan F bloğu elementlerin tamamı metaldir ve bileşiklerinde artı 3 değerlik genellikle alırlar. Temel hal dizilişleri F ile biter, doğru. Yatay sıralarında burada 14, burada da 14 olmak üzere 14, 14 element vardır.
Periyodik sistem ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Mini bir periyodik sistem çizelim. Şöyle. Şöyle bir periyodik sistem çizelim. Şuradan birleştirelim. Hatta alt tarafa lantanit ve aktinitleri de çizelim. Şimdi buna göre 1A ve 2A grubu, 1A ve 2A grubu tamamı S bloğundadır. Doğru. Çünkü 1A ve 2A grubunda bulunan elementlerin elektron dizilimi S ile bittiği için buradaki bu blok S bloğu olarak ifade edilir. Aynı zamanda ekstradan helyum da S bloğundadır. Dolayısıyla 1A ve 2A grubunun tamamı S bloğundadır. 1A ve 2A'da S bloğunda olmayan bir element yoktur. 8A grubu elementleri S ya da P bloğunda bulunabilir. 8A grubu en sondaki gruptur. İlk element helyum S bloğundadır. Diğer elementler P bloğundadır. Hatta şurası komple şöyle P bloğudur. Şurası komple turkuazla boyadım bu kısım P bloğudur. Burası 8A. Bu helyum 1S2 olduğu için S ile biter, S bloğundadır. Diğerleri P bloğundadır. Burası komple P bloğudur. O zaman bu da doğru. D ve F bloğu elementlerin tamamı metaldir. Şimdi D bloğu şurasıdır ve buranın tamamı geçiş metalidir. F bloğu da burasıdır ve buranın tamamı iç geçiş metalidir. Dolayısıyla D ve F'nin tamamı metaldir ifadesi de doğru. Üçü de doğru, cevap E şıkkıdır.